Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı ıslak kek hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle kek harcı için yumurtaları ve toz şekeri mikserle yaklaşık iki üç dakika kadar çırpıyorum. Sonrasında üzerine bir çay bardağı süt, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum ve tekrardan içerisinde un topağı kalmayacak şekilde çırpmaya devam ediyorum. Tarifte kullandığım malzemelerin hepsini ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Hazırladığım kek hamurunu yağladığım fırın tepsisine boşalttıktan hemen sonra önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırına götürüyorum ve kekimiz kabarıp üzeri kızarıncaya kadar pişirdikten sonra fırından alarak soğumaya bırakıyorum. Sonrasında kekimizin kreması için bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı süt koyuyorum. Ardından üzerine bir paket hazır toz pasta kreması ilave ediyorum ve mikserle yoğunlaşıp kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu an ılık vaziyette olan kekin üzerine iki buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Sonrasında kremayı ilave ediyorum ve düzgünce yaydıktan sonra buzdolabına kaldırarak yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyorum. Yeterince dinlendikten sonra kekimizi buzdolabından çıkartıyorum. Ardından dilimlere ayırıyorum ve dilimlerin üzerine muz dilimleri, Hindistan cevizi ve damla çikolatayla süsleyerek servise hazırlıyorum. Bana göre çay saatlerinize yakışacak bol sütlü, yumuşacık, şahane bir lezzet oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.